Boran bir video atmış.
Yüceler yücesi karar verici. Hediyemi kabul et.
Teşekkürler kararsız. Şöyle bırak.
Fikirlerini bizden esirgeme.
Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor. İmparator Octavius adına düzenlenen bu oyunlarda bu, bu boktan meseleyi çözmenin tek bir Kesin bunlar yaptı. Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün!
Bir şey diyeceğim bu arada. Bu videolar gerçekten tarih öğretir. Ciddi söylüyorum. Sanquesto Prime'le abone olmuş, yanımıza katılmış. Çok teşekkürler. İblis ordusuna hoş geldin canım benim.
Kısmet bu işler tabii. Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Hocam çok yiyorum ben ama.
Sektir lan.
Beyim destur ver alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya.
Evet, öncelikle içerideki kimsenin hareket etmemesi, gerekmedikçe nefes bile almasını istemiyorum. Daha sonra hava kuvvetlerinden gelecek helikopterle iki adet çocuğu tahliye edeceğiz. Merak etmeyin, orada yalnız değilsiniz.
Bir tuvalete gitsek mi? Gitsek. Ayşe'cim gelmek ister misin? Tabii ki de ister. Hadi gidelim Ayşe.
Hadi git git kaynaşırsın zaten.
Tatil gidin, tatilin tadını çıkarın. E dedim sana güzelim ya, zaten kaplıcaya gideceğiz.
Aa, ameliyatlı. Hoş geldin.
Aa, ameliyatsız yerim. Televizyonu da ikiye böleceğim ortadan şimdi kalemle. Sağ taraf senin, solu izlemeyeceğiz.
yirmi Mayıs. Bir şey getiren yoktu. Otlakçılık çoktu. Halil eli dolu geldi. Otlakçılığı yendi. Bu güzel çifti bizlere verdi.
Güzel bir video olmuş. Öğretir yani. Harbiden öğretir.